Selam, ben geldim. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım hepiniz için güzel bir gündür arkadaşlar. Bugün e, videonun başından anlaşıldığı gibi size birazcık böyle okuduğum şeylerden bahsetmek istiyorum. Şükür egzersizi nasıl yapılır? İşe yarıyor mu? Hayatımıza kattığı şeylerden bahsedeceğim. O zaman hazırsanız videoya hemen geçebiliriz. Arkadaşlar, bu şükür egzersizi denilen şeyi illaki duymuşsunuzdur. Şükretmek, e, hayatımızda olan, var olmasını istediğimiz her şey için şükretmeyi öğreniyoruz. Nasıl öğreniyoruz diyorum, bu kadar basite indirgiyorum. Çünkü biz hayatımızda olan, hani şöyle bir dikkat ediyorum, hiçbir şey için aslında şükretmiyoruz. Hep olmasını temenni ediyoruz, istiyoruz, diliyoruz, ediyoruz falan ama bunu hiçbir şekilde şükrederek hayatımıza entegre etmeyi bilmiyoruz. İşte bugün size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Adamlar yazmış kitaplarda, bu okuduğum kişisel gelişim kitaplarının hiçbir şekilde boşa çıkacağını düşünmüyorum. Hatta ben kendi hayatımda böyle en dipte hissettiğim zamanlarda bile, o böyle depresyon havalarında bilmem nelerde falan çıkamadığımı hissettiğim zamanlarda bile hep kendi kendime şükrediyorum. Hatta mümkünse odada böyle tek başınıza ya da gece yatmadan önce mesela ya da benim gibi sabahları böyle kalktığınızda, hani eğer güne daha enerjik, daha böyle mutlu başlamak istiyorsanız sabah kalktığınızda da bu tekrarlamayı yapabilirsiniz. Şimdi ben böyle kalkıyorum mesela, gözümü açıyorum, tamam mı? Sonra başlıyorum şükretmeye. İşte gözümü açabildiğim için şükrediyorum. Şu an işte annemin babamın yüzünü görebildiğim için şükrediyorum. Yataktan tek başıma kalkıp tuvalete gidebildiğim için şükrediyorum. Ayaklarım sağlam olduğu için şükrediyorum. Ya da işte telefonu elime alıyorum mesela, değil mi? Okuyorum, ediyorum falan. Okuyabildiğim için, gözüm gördüğü için şükrediyorum. Böyle basit basit şeylere kadar indiriyorum ki kendime böyle içime bir enerji depolayayım. Daha böyle bir nasıl tamamlanmış hissedeyim hissine kapılmak istiyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki bu kız ne saçmalıyor? Deli saçması konuşuyor. Arkadaşlar, deli saçması konuşmuyorum. Hatta şunu fark ettim ki ne zaman böyle hayatımın en boktan gittiği zamanlarda böyle hatırlıyorum, tamam mı? En parasız, işte sağlığımın gittiği zamanları hatırlıyorum. Halsizliğimin olduğu zamanları, derslerimin kötü gittiği, parasızlığımın dibine vurduğu zamanlarda hep bu şükür etme şey, meditasyonu mu desek, şükür egzersizi mi? Tam doğru kelimeyi şu an tamamlayamıyorum ama siz beni anladınız. İşte bunu böyle e, hayatıma geçirdiğim zaman o dönemlerde sanki böyle bir şeyler daha çabuk yoluna giriyormuş gibi hissediyorum. Yani bilmiyorum, belki de ben kendimi kandırıyorum ama kandırdığımı da pek düşünmüyorum. Hatta böyle duruyorum, tamam mı? Mesela okul zamanlarımda işte param yok, işte dersler kötü bilmem ne vesaire bir sürü şeyle uğraşırken yatakta yatarken böyle şey tekrarlıyordum.
Ee, şu an işte cebimde param olduğu için şükrediyorum. İstediğim yere gidip gezebildiğim için şükrediyorum. Sanki olmamış şeyleri de olmuş gibi anlatıyorum. Buna da şükrediyorum. Yani bir nevi evrene o enerjiyi gönderiyormuşuz gibi hissede, e, düşünebilirsiniz. Yani yukarıdakiyle <laughs> oyun oynuyormuşuz gibi ama değil. Aklımızla oyun oynuyoruz. Yani sonuçta dilimizden çıkan şeyler e, hayatımızda yer alırmış, yer edinirmiş. Öyle bir cümle vardı, hatırlıyorum. Nasıldı o ya? Ne diyorlardı? He, aklınızdan her geçeni dilinizde söylemeyin. Hani hayatınıza daha çabuk adapt, daha çabuk gelir falan derler ya. İşte mesela aldatma, aldatılmaktan korkan insanlar sürekli bunu dile getirirlerse başlarına gelir derler. Hani aldatılır falan filan. O enerji evren, evrenle insan ilişkisi bu. <laughs> Cümleyi kuramadım. Siz beni anladınız ne demek. Mesela ben böyle her şeyden şikayet eden insanlardan illet ediyorum gerçekten. Hatta böyle arkadaşlarıma falan da söylüyorum. Yani şükret haline, bak sağlığın yerinde diyorum. İşte hani ailen yanında, ya kavga ediyorsan bile en azından hayattalar yani. Hayatta olmasalar kavga bile edemeyeceksin. Hani şükret haline diyorum. Teker teker anlatıyorum. E yok işte işe yaramaz, öyle şeylere inanmıyorum bilmem ne falan filan diyorlar. Sinir oluyorum ya. Ya bir dene yani. Denemesi bedava sonuçta. Ne bileyim ben ben yani benim de çok depresyona girdiğim zamanlar oluyor. Kafamı yataktan kaldıramadığım zamanlar oluyor. Ya da gerçekten böyle düşünüp düşünüp ne yapacağım ne edeceğim deyip işin içinden çıkamadığım zamanlar oluyor. Ama insanız tabii ki e, yukarı çıktığımız gibi aşağıda aşağıya da indiğimiz zamanlar olacak. Var ya, konuşamadım şu an sinirden. Acayip sinirlerim bozuldu. Yani tabii ki her şekilde her ruh haline bürünebiliriz. Bir gün buradayızdır, bir gün buradayızdır. İnsanız yani. Hele benim gibi yengeç burcuysanız, duygusal biriyseniz <laughs> ya böyle en tepedesiniz ya da böyle en dipte hissedersiniz o duygu geçişlerini. Ama hani indiğimiz gibi toparlanmasını da bilmeliyiz. Hani sen yılın üç yüz altmış günü sürekli böyle her şeye isyan edersen, her şeyi böyle olumsuz olumsuz düşünüp bunu böyle tekrarlarsan, e tabii ki bok çukurundan çıkamazsın yani. Ay çok sinirlendirdiler beni gerçekten. Öyle işte arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye şükredeceğiz. Şükretmeyi öğreneceğiz. Adamlar kitap yazmış. Kitaplarda yazıyor. Açın, bakın, okuyun. Denemesi de bedava. Benden size bir arkadaş, bir abla tavsiyesi. Böyle arada sırada konuşuyoruz, ediyoruz, bakıyorum, yazıyorlar, ediyorlar. Yani özellikle şu böyle tam e, sosyal medyanın göbeğindeyiz, tamam mı? Her şey telefonumuz böyle elimizin altında. Herkesin ne halt yediğini, nerelerde gezdiğini, ne yediğini, ne içtiğini her şeyi görüyoruz. O bize öyle bir şekilde e, hayatımıza entegre edilmiş ki hani herkes çok mutlu, işte herkesin mükemmel bir hayatı var. Daha da çok depresyona sokuyor. Daha da böyle hayattan soğumanıza sebep oluyor. Yapmayın. Kendinize bunu yapmayın arkadaşlar. Daha e, yolun başındayız diye düşünüyorum. Şu pandemi sürecinde özellikle daha da böyle her şeyden isyan eder hale geldik. Herkes bir depresif havadalar. Yani ben de kendimi tabii ki bu şeyin içine, halkın <laughs> içine sokuyorum.
Ama dediğim gibi A'dan Z'ye şükredeceğiz ya. Sabah kalktığımız zaman şöyle derin bir oh çekelim. Her zaman olmasa da en azından böyle kendimizi en dipte hissettiğimiz zamanlarda bunu yapmaya özellikle özen gösterelim. Ben şimdi böyle kardeşime falan sarılıyorum. Yani ona sarılabildiğim için, dokunabildiğim için şükrediyorum. Ya da oturup böyle en kötü artık durumdan bile böyle iyi şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Mesela ders çalışırken ofluyoruz, pofluyoruz falan ama ya ders çalışabiliyorum. Yani bak aklım yerinde, ellerim yerinde, kafam yerinde oturup yazabiliyorum, okuyabiliyorum, anlayabiliyorum. Bunlara mesela şükreder hale geldim. Bilmiyorum, bence insana bir şeyler katıyor. Özellikle de hiç böyle nasıl diyeyim size, hayatımda olmayan şeylere ama istediğim, olmasını istediğim şeylere şükrettiğim zaman bunun da hayatıma girdiğini fark ettim. Bence siz de yapın. Hiçbir şekilde hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Hiçbir şey eksilmiyor hayatınızdan. Sadece birazcık zaman ayırın kendinize arkadaşlar. Biraz içselliğinizle baş başa kalın. Sürekli telefonlar, sürekli bir kalabalık hali isteme, sürekli bir topluluk içinde olma isteği var çoğumuzun içinde. Biraz yalnız kalalım. İçsel hesaplaşmalar diyelim, içsel huzur diyelim. Böyle neler neler diyelim. <laughs> Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. Hmm, sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça